I'm not short, just vertically efficient. See ya, wouldn't wanna be ya. Ooh, time to hustle. See ya, wouldn't wanna be ya. Oh, you better be ready, 'cause I'm coming for ya. Bruh! Watch me pop this ollie, fam. Ooh, time to hustle.
Arkadaşlar, az daha öldürüyordum ya.
No way! What's this? Don't make me get Nita. Yeah!
Arkadaşlar, çok iyi aldım. Heh, şimdi oldu.
What's this? No way!
Today was a good day.
Böyle kupa kasacağız yine Brawl Stars'ta. Şanslı 123 geldi karşıya.
I bring the flavor. Oh, you better be ready, 'cause I'm coming for ya. Game recognized game.
Artık ama dislike hak ettiler. Gördüğünüz gibi.
Check yourself before I
Akse basacağım. Çok basit aldım. Adam oynamayı bilmiyor bildiğiniz arkadaşlar. Aksesuarım var. Adam ulti basılır mı?
Yeah, catch me if you can, fool.
Artık arkadaşlar dislike basmayacağım ya. Belki niye dislike basıyorsun diyenler vardır. Yani bu dislike'ı çıkarıp kalp yapacağım arkadaşlar. Sonra da kızabilirsiniz diye. Hileli de yine kupa kasıyoruz.
More brawlers, more problems. Check yourself before I.
Arkadaşlar kanalıma abone olun ve like atın.
Bu adamı
Gerçek bir düellocu benim oynadığım gibi oynar.
Oynadım. İntikamımı alır mısın?
Hep böyle.
Bir tane adam beni öldürdü.
Kalp atalım. Yani böyle oynamalısınız arkadaşlar düelloda. Üstüne rushlayayım ben. Hop. Arkadaşlar fake attı adam. Saldı. Saldı mı? Sattı mı? Neyse kalp atalım. Oğlum bildiğin Oli 1 ve 3 yapıyoruz lan. Neyse. Herkes yapar. Harbi. Rushladık, kazandık. Arkadaşlar star kuvvetleri geldi ama bu hileli olduğu için korkmuyorum hiç.
Out in the sky, time to make some brawlers cry. Hey, I'm preaching, dog.
Arkadaşlar ben bir şey demedim ama adam dislike basıyor. Kaybedenler çok konuşur. Adam dis attı bana. Şimdi gel lan. Ben bu adamı disleyeceğim. Ben de ona dis basacağım. Dur.
Invisibility.
Arkadaşlar adam bana dis atar. Kaybedenler çok konuşur arkadaşlar. Kaybedenler çok konuşur. Böyle olursun işte.
What's this?
Gerçek bir düellocu böyle oynar. Bir de hala diss atıyor adama bak ya. Oğlum hala diss atıyor. Ben bunu yerinde diss atsam mı veya kalp atayım dur.
Bak bak.
Şimdi bir kalp atayım. Aa. Hala diss atıyor. Oğlum atma lan şu disi. Al lan. Atma şu disi artık. Adamlar bildiğin dislike attırmamayı öğreteceğiz. Kamilcik geldi.
Game on! Let's get it! Game recognized game!
Allah.
Dur.
Oy Allah. Yenilme.
Yenilmem ya. Dur. Tamam. Kalp atalım.
Oo.
Arkadaşlar yani takım olmadık, şey yaptık sadece. Döndük birbirimizde.
Hadi yenildim.
Aga nasıl yenildim? Hayır ya.
Tamam.
Ama alacağım ben bu adamı. İnternet de çok yok ki. Ya. Dur, çok kötü bir hata yaptım orada. Tamam, kolay. Alamaz. Uy, ucuz kurtuldum. Ay dislike atmayacağım. Doğru. <coughs> Niye dislike atıyorum bilmiyorum. Hayır ya, dur, çok kötü oynadım. Çok kötü oynadım. Arkadaşlar güzel yendim.
İnanmıyorum.
Ölecek ki lan. Sıkıştı kalp.
23 saat. İsmimizi değiştirmeyeceğiz. YT yaparım. Koyuk YT. Hüso geldi arkadaşlar.
O to the L to the L-I-E, representing the Skate Beats family. Game recognized game.
Kalp atalım.
Diyeceğim.
Rushlasam mı lan?
Yeah, you know that. I'm a dude. Nobody gonna hold me down. Nobody gonna take my crown. Hey, I'm preaching, dog.
Canı da tutturması çok zor. Oy, iyi oynuyor. Aga kalkan var bizde. Aga. Allah Allah. Aga hayır, dislike atma. Dislike atma. Hayır, tutturamadım. Ya hayır ya, dur şimdi onu yiyeceğim. Şimdi onu yiyeceğim. Oğlum. Aa, 2000 Maçerino basıyor abi bana.
Hile hile.
Arkadaşlar ama hile değil de. Ya bilmiyorum da. Bir karakter değişimi yapalım mı? Leon'u bir harbi Janet yapalım veya Willow yapak. Willow iyidir bu arada. Bizim Willow kostümü.
Lan dog dog.
Willow nerede lan?
Lan dog dog. Dog.
Dog değil, yok dog değil.
Lan dog daha iyi.
Şu Willow'a bak. Dog değil ya.
Om ya burası son.
Aga bu haritada dog mu oynanır? Adrian geldi.
I might be small, but I'm a big deal. Oh, time to hustle.
Arkadaşlar Stu'yu çok basit bir şekilde yeneceğim. Evet. Ama üstüne atladığım için kaybedeceğim herhalde. Aga hayır ya abi. Tam Willow'la alacağım bu sefer. Onu zehire göndereceğim. Arkadaşlar Willow öyle bir gıcık karakter ki.
Baksanıza adamı ne yaptı? Ya tam bir, yemin ediyorum, işkence bir karakter. Oğlum direkt öldürdü. Arkadaşlar, Spike'la 1 ve 3 yapacağım. Eğer yaparsam like atıp abone olun. Arkadaşlar, gördüğünüz internet gitti. O yüzden yapamadım. Arkadaşlar, yapardım da internet gitti. 31 geldi karşıya.
More brawlers, more problems.
Arkadaşlar, 31 geldi karşıya. 31'ci geldi. Ama biz onu da yeneriz. Aga tamam, yendik yendik. Hayır. Tur bitti. Bu ne oğlum, berabere oldu.
You're not winning. You're not me.
İkimiz de berabere oldu. Ulan 31, beni zorladın lan bu sefer. Bu sefer beni zorladın 31. 31'e dislike atıyorum. Çünkü bilmeyenler bilir, bilenler bilir.
Oo, bu sefer
Aga kaze. 31 ne biçim oynuyor lan?
Kandı lan bu.
31. 31 çok iyi oynadı.
Well played.
Dur arkadaşlar, 31 iyi oynadı ama biz 31'den daha iyi oynuyoruz. Şöyle bir attım. Aga hiper ulti basarsa ölürüz. O yüzden onu full yukarı kıstıracağım. Oğlum 31'e kaybettim ya. Şimdi yine 31 gelsin. Oğlum Titan geldi. O 31'i yine gelirse yine dövüyorum. Bu sefer öldüreceğim. Titan geldi. Oğlum Titan oyuncu mu? Titan oyuncuyu da severiz. Oy, o Docu gördü. Titan gel bakayım Titan. Titan hoppala Titan. Cuppala Titan. Severiz Titan. Titan oyuncuyu da severiz. Ama 31 ile yok. Onunla bir geçmişimiz yok. Arkadaşlar, refleksi görenler gördü. Abi internet gitme. İnternet gitme. Bir de dislike atıyor. Ben o kadar kalp atıyorum ya.
Gel lan. Bazı var ya, işkence yapacağım. Hazreti İsa işkence yapmışlardı ya arkadaşlar. Onun gibi bir şey yapacağım. Ah be. Oğlum intihar. Tamam, alırız alırız. Orada ultiyi kaçırdım. Ama yok, Spike'ım aslında iyi oynuyorum ben de Spike'a. Sadece şey. Oğlum ulti hala dislike atıyor. Arkadaşlar, nazar mı değdi? İlk kazanıyorduk, şimdi kaybediyoruz. Oğlum adam niye bize dislike atıyor? Sinirim bozuldu. 31 gelsin, şimdi yeneceğim 31 gelirse. Comeback. Air comeback. Geri dönüş. He, herhalde bize 1 ve 3 yapacak adam.
Straight from the streets. Game recognized.
Mortis. Mortis gel. Comeback yapma. Aga sen kesin comeback yaparsın ya. Aga çok korktuk.
See ya. Wouldn't wanna be ya.
Oğlum o adam ne yapıyor lan? Üzerimize rushladı bildiğin. Gerizekalı. Gerizekalı değil de kötü oynadı. Kötü oynadı da biz daha kötü oynadık. Ben bu comeback'e ben comeback atacağım lan buna. Özür dilerim ama sana çok kötü comeback atacağım. Üzgünüm ama fena comeback atacağım. Ne dedim ben sana? Comeback atacağım dedim, değil mi? Glowbert almış. Bu ne oğlum ya? Yeri geldi ileride. Ben ne dedim? Comeback yapacağım dedim. Ben ne dedim? Comeback yaparım dedim. Adamın ismi Comeback ve comeback yaptım. Comeback, comeback. Çok iyi yaptım orada comeback'i. Woman Hater geldi. Güzeller güzeli ünvanı. Benim